Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün ön duyurularım biraz fazla diyeyim ee, ve e, ilk haberimle başlamak istiyorum. Bugün Dünya Hukuk Günü. Ee, ilk kez bin dokuz yüz altmış yedide Cenevre'de düzenlenen ve hukuk yoluyla Dünya Barışı Konferansı'nın e, düzenlenmesiyle birlikte e, bu Dünya Hukuk Günü kutlanmaya başlanmış. Türkiye'de de yaklaşık e, elli iki yıldır kutlanıyor. Adaletin ve eşitliğin simgesi olan hukukun ve hukukçuların gününü buradan kutluyoruz. E, ikinci haberim ise e, fotoğraf sanatçısı ve foto muhabiri e, efsane isim Ara Güler'in fotoğrafları on iki Temmuz'da bir açık arttırmaya, bir müzayedeye çıkacak. E, çok önemli e, çektiği portrelerin yanı sıra Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde de çekilen fotoğrafları bu işin içinde çok özel bir baskıyla e, müzayedeye çıkıyor. Bu e, kullanılan kağıdın baskı ömrü yaklaşık yüz ile üç yüz yıl arasında e, hiçbir e, deformasyona uğramıyor. Onun için önemli ve Ara Güler'in tabii Türkiye'ye kattıkları ve yaptığı e, muhabirlik e, öncülükleri hiçbir zaman unutulmaz. Onu buradan sevgi ve saygıyla anıyoruz. E, üçüncü e, haberim ise yine on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz ikide Atatürk'ün talimatıyla kurulan Türk Dili Tetkik Cemiyeti, yani Türk Dil Kurumu'nun e, seksen sekizinci yılı on iki Temmuz. Buradan Türk Dili ve e, bugün konuşmamıza ve Batı'yla e, alfabenin gelmesiyle birlikte e, Türk dilinin gelişmesi ve ona katkıları e, yüzyıllardır sürüyor. Dilimize ve yazımıza sahip çıkalım diyoruz. E, dördüncü haberim ise e, reklam mecrasının önemli bir kolu olan Açık Hava e, ödülleri açıklandı. altı Temmuz'da yapılan jüride, Feriye'de yapıldı bu jüri toplantısı ve e, bu senenin e, en iyi açık hava reklamı Jeep reklamı oldu. Bunun kreatif ajansı Konsept'ti. E, People Initiative ise e, medya ajansıydı. E, ikinci e, ödül ise üniversiteler arasında yapılan bir çalışmaydı. Orada da ben jüri üyesiydim. Orada da Ankara Üniversitesi'nin Indigo adıyla yarışan e, ekibi e, üniversiteler arası birinciliğe e, kazandı. E, buradan hepsini kutluyoruz ve Açık Hava e, Arvak Başkanı sevgili Ayhan Tezcan da bu e, etkinliklerinden dolayı buradan bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz. Son haberimiz ise Sardis ödülleri. Bu Kapital Medya tarafından düzenlenen Sardis ödülleri biliyorsunuz finans sektöründe yapılan işlerle e, öne çıkıyor ve buradaki e, işler de yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmiye kadar katılma şeyi var. w w w nokta sardis awards nokta com'dan e, takip edebilirsiniz diyerek e, günümüze başlayalım ve konuklarıma bir merhaba diyeyim. E, efendim e, konuklarım herhalde hazır. E, Pastavilla Genel Müdürü Dilara Arslan Ünlü, hoş geldiniz.
Merhabalar Ender Bey.
Merhaba. E, ve Karpat Ajans Başkanı Karpat Polat, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Ee, Dilara Hanım, e, sizle başlayacağız. Tabii bu süreçte hep bir e, pandemi süreci e, konu ediliyor. Siz de bu süreçte bir takım çalışmalar yaptınız. Hatta e, geçtiğimiz bayram yaptığınız reklam filmi bayağı bir medyada konu olmuştu. E, isterseniz öncelikle bir firmanın şöyle bu süreçte neler yaptığı ve ne gibi yenilikler yaptığından başlayalım. Sonra iletişim çalışmalarına geçelim.
Tabii. E, pandemi döneminde bildiğiniz gibi ilk haftalarda gerçekten e, tüketiciler panikle market raflarına yöneldiler. E, uzun dönem mutfaklarında muhafaza edebilecekleri stoklanabilir ürünlere talep oldukça arttı. Ve bu ürünlerin en başına tabii makarna geliyordu. Çünkü makarna hem çok sevilen bir gıda hem de aynı zamanda kurtarıcı bir yemek olarak görülüyor. Biz bütün artan taleplere yetişebilmek için e, tedarik zincirimizi sürekli yüksek kapasitemizle besleyerek e, raflardaki erime hızına yetişebildik. E, tabii önceliği de bu dönemde iç piyasaya verdik. E, yani yurt dışından gelen talepleri ikinci plana attık. E, iç piyasada da e, gerçekten marketlerde çok ciddi bir e, yer edindik. Bu süre içerisinde aynı zamanda istihdamımız da yüzde on civarında artış gösterdi. E, aynı zamanda tabii e, aldığımız önlemlerle birlikte kovid on dokuz güvenli üretim belgesini alan e, bölgesindeki ilk işletme olduk. Aslında biz Pastavilla olarak bu e, zorlu dönemi mümkün olan en iyi şekilde e, yönetebildiğimizi düşünüyoruz.
Karpatçığım, e, bu süreçte siz ajans olarak e, ne yaptınız ve istersen biraz çalışmalardan girelim, istersen bayram iletişimiyle başlayalım. Sonra umudu besledik çalışmasına geçeriz. Söz sende.
Tamam. Şimdi devir değişiyor biliyorsunuz ve bugün günümüz tüketicisi artık seçim yaparken sadece markanın fiziki faydalarının ötesinde başka şeyleri de önemsiyor. Dünyamıza nasıl bir etkisi olduğunu çok önemsiyor. Ve bu tabii Covid ile beraber daha da büyük bir önem kazandı. Biz buna brand purpose diyoruz. Ajans olarak da brand purpose'a çok önem veriyoruz. Bugün bir marka sadece fiziki bir ihtiyacı gidermekten daha ötesini yapmalı. Alışageldik hani standart kalıpların ötesine geçebilen, insani yönünü gösterebilen markalar tüketicinin kalbini kazanıyorlar. Ve e, biz yeni dijital yapılanmamızla dijital dünyada kalbi konuşan işler yapmayı çok önemsiyoruz.
Bu bizimle aynı vizyonu paylaşan markalarımızın hemen öne çıkmasını sağlıyor. Pastavilla yönetimini de bu cesaretleri nedeniyle kutluyoruz. Gerçekten bu purpose konusunu hemen kavradılar. Önemini çok çabuk anladılar ve o yönde ilerlemeye başladık. Önce bir Umudu Besle filmi yayınladık dijital dünyada. Umudu Besle filmi Pastavilla'nın Covid döneminde hala üretim yapmaya devam ettiğini ve hiçbir şekilde bu dönemin engellerine takılmadan ihtiyaç sahiplerine ürünlerini sunmaya devam ettiğini anlatan bir e, duygulu reklam filmiydi. En sonunda diyorduk ki yani umudu besliyoruz biz. Bizim amacımız bu. E, yani bizim amacımız sizi doyurmak e, veya işte çok lezzetli ürünler sunmak değil. Her şeyden önce biz bu zor dönemi aşmak için gereken desteği veriyoruz. Umudu besliyoruz. Hemen ardından yine e, brand purpose yaklaşımının bir paraleli olarak e, şöyle bir şey daha var brand purpose'da. E, markanızın sadece tüketicilere dokunduğu noktada değil, onun dışındaki bütün evreninde de, yani dokunduğunuz her yerde, tüm stakeholder'larda aynı anlamı ifade edebiliyor olmak demek. Yani sizin e, üretici e, tarafında çalışan arkadaşlarınız için de geçerli, dağıtımımız için de geçerli, bizi marketlere sunanlar için de geçerli. Dokunduğumuz herkesi düşünün. Herkese bir anlam ifade etmesi lazım. Dolayısıyla bu bayram filminde dedim ki yani bu, bu kez de yine aynı yaklaşımla sadece e, tüketicilerimizin değil, rakiplerimizin de bayramını kutlayalım. Çünkü onlar da çok önemli bir görev üstlendiler bu dönemde. Ve böyle bir kutlama yaptık. Tabii o çok ses getirdi çünkü çok samimi bulundu. Yani brand purpose'la ses getirmek için çok büyük bütçeler harcamanız da gerekmiyor. Doğru bir şey yaptığınızda, markanızın insani yönünü gösterdiğinizde çok çabuk hemen takdir edilebiliyorsunuz, beğenilebiliyorsunuz. Bazen bir sosyal medya postu bile sizi gerçekten kalplere taşıyabiliyor. Böyle bir tarafı var işin. Biz de bunu keyifle yapıyoruz Pastavilla ile birlikte.
Ee, Dilara Hanım, bir şey sormak istiyorum. Şimdi e, tabii e, bayram reklam filmi aslında cesur da bir yaklaşım. E, çünkü e, piyasadaki bütün e, sektör ve bir yerde rakiplerinizle e, bir buluşma ve onları bir tebrik etme, bayramlaşma örneğindi. Burada e, bu kararı verirken e, nasıl davrandınız çok merak ediyorum. İstersen onu e, biraz anlatırsan, e, çünkü önemli bir karar. Hem ajans tarafından olsun hem marka tarafından. E, ondan sonra da e, umudu beslemekle ilgili V T R'ye geçeceğim. İstersen onun için de bir ufak bir şey, bir brief söyle, filmi izleriz sonra.
Tabii. E, o zaman ben e, rakiplerimizle bayramlaştığımız filmden başlayayım. E, bu bayramın çok farklı bir duygusu vardı geçtiğimiz bayramın. Çünkü her bayramda olduğu gibi ailelerimizle bir araya gelip kalabalık sofralar kuramayacaktık. Ve bu yüzden filmimizde de bunu yansıtamazdık. E, nasıl, e, nasıl bir şekilde birlik beraberliği gösterebileceğimiz üzerine çok düşündük.
E, ve bu filmde başrolü aslında rakiplerimize verdik. Dedik ki gerçek birlik beraberlik böyle olur. Biz rakiplerimizle bayramlaşalım istedik. Tabii şunu da söylemek lazım. Yani pandemi dönemi makarna firmaları için e, çok ciddi mücadele dolu geçti. Bu sadece Pastavilla için geçerli değil, tüm rakiplerimiz için de geçerli ve onların da böyle bir kutlamayı hak ettiğini de düşündük. Çünkü onlar da tıpkı bizler gibi e, yedi yirmi dört full kapasite çalışarak e, çok özveride bulundular. E, ve hepimizin amacı aynıydı. Talep, gelen taleplere karşılık verebilmek. Ve biz de bu e, sebeple e, rakiplerimizin tek tek bayramını kutladık. E, geri dönüşler de çok güzel oldu. Rakiplerimiz de bizim sosyal medya gönderimizin altına e, tek tek bize teşekkür ettiler. E, tabii bunu gören tüketiciler de onların e, bu gönderilerini beğendi ve altına çok olumlu yorumlar yazdı. E, her yönüyle biz bu filmin çok örnek teşkil ettiğini düşünüyoruz. E, ve umarız ki bu birlik, beraberlik mesajları diğer sektörlerde de daha sık verilmeye başlar. Ve bundan önce olan, bunu ilk kez yapan e, Pastavilla olarak e, marka olmaktan da çok büyük gurur duyuyoruz. E, şimdi bu filmimizde biz e, rakiplerimize başrol verdik ama Umudu Besle filminde aslında başrol evde kalanlaraydı. Yani e, evde kal mesajı çok sık verildiği bir dönemdeydik. E, pandeminin ilk haftalarıydı. Ve bu dönemde e, sürekli evde kalı duyuyorduk ve aynı zamanda dışarıda olup da çalışmak zorunda kalan sektörlere teşekkür ve takdir mesajları ağırlıktaydı. Biz de dedik ki aslında evde kalanlar e, Türkiye'nin çoğunluğunu oluşturuyor. Ve aslında onları da takdir etmek lazım, onlara da teşekkür etmek lazım ve onları motive etmek lazım diye düşündük. Bildiklerine. Yani dışarıya baktıklarında belki sessiz sokaklar görüyorlar ama aslında hiç e, daha önce yakınlaşmadığımız kadar yakınlaştığımıza vurgu yaptık. E, ve e, bu şekilde e, duruma da farklı bir taraftan baktığımız için, bardağın dolu tarafını gösterdiğimiz için de e, çok tebrik mesajları aldık ve bu filmimiz de çok iyi e, geri dönüş elde etti diyebilirim.
Ee, evet, e, aslında ben yine o bayram filmine döneceğim. Çünkü e, hakikaten e, cesaretli bir karardı. E, bunun yanında pandemi sürecinin başlangıcında zaten raflarda ilk önce tükenen makarna e, markaları olmuştu. O döneme de ait, yani o umuda beslemek aslında güzel bir e, slogan olmuş. E, işi tamamlamış diye düşünüyorum. İsterseniz bir umudu beslemeyi V T R'sini izleyelim. Onun üstüne tekrar konuşalım.
Bunun adı sessizlik değil. Cesaret dolu bir haykırış. Issız değil bu sokaklar. Karanlığa meydan okuyanlarla dolu. Durgun görünse de her yer, kalbinle tekrar bak. Hiç böyle hareketlilik gördün mü? Uzak mıyız gerçekten birbirimize? Hiç bu kadar yakınlaştın mı tanımadıklarına? Evdeyiz diye mücadele Etmiyor muyuz? Kapıdan bile çıkmadan kaç hayat kurtardım bugün biliyor musun? Boşuna değil bu bekleyiş. Biz vazgeçmedikçe umut hep var. Ve o umudu beslemek için gece gündüz çalışanlar. Umudu besle.
Ee, Karpat, e, bir reklamda ses ne kadar önemli değil mi?
Her şeyi değiştiriyor. Doğru bir ses seçimi birden işin tabii ki yönünü bambaşka bir tarafa götürüyor ve çok yükseltiyor.
Yani e, müthiş yükseltiyor. Yani şey şimdi aklıma geldi. E, futbol takımlarında da bir kaleci ne kadar önemlidir e, sorusu.
Aynen öyle.
<laughs> Onunla bağlamaya çalıştım bunu.
Çok doğru.
Hakikaten e, ses e, ses evet.
Çok doğru.
Çok önemli. E, peki e, şeyi sormak istiyorum Dilara'ya. Yani bu e, reklamların tabii bunlar aslında televizyon formatı değil, sosyal medyada yayınlandı ama e, başka mecralarda hiçbir şey yaptınız mı sosyal medya dışında? E, onu sormak istiyorum. Bir de e, geri dönüşler o dönemde e, nasıl oldu? Artı e, bayram reklamında rakiplerden hiç geri dönüş aldınız mı filmle ilgili?
E, tabii biz Pastavilla olarak tüm mecraları dengeli bir şekilde kullanmaya özen gösteriyoruz. E, ama bu filmler e, aslında sosyal medya platformu için yapılmıştı. E, rakiplerden çok güzel geri dönüşler aldık. Hatta e, birebir beni arayan makarna firmaları oldu. E, kendileriyle çok e, duygusal sohbetler gerçekleştirdik. E, aramızda çok duygusal diyaloglar oldu. E, yani aslında bize teşekkür ettiler ve bu e, film biraz da ezber bozan bir film olma taraf, e, tarafı da var. Çünkü artık e, iletişimde aynı şeyleri konuştukça bir noktadan sonra e, bazı şeyler duyulmamaya başlıyor. O yüzden biz de aslında e, bu filmle baktığınızda prodüksiyon maliyeti çok düşük olmasına rağmen çok ses getiren bir film oldu. Aynı şekilde Umudu Besle filminde de e, tüketicilerimiz evde kalanlara e, destek olduğumuz için ve onlara umudu besle dediğimiz için çok mutlu oldular. En çok da bahsettiğimiz gibi o, o ses çok etkileyici ve e, evdeyiz diye mücadele etmiyor muyuz kısmı e, özellikle çok ilgi gördü. Biz her yönüyle e, çok samimi ve kalbe dokunan, e, gerçekten kalpten iletişim kurabilen bir e, marka olduk bu filmlerde sayesinde aynı zamanda.
E, peki e, şimdi tabii süreç devam ediyor. E, bir takım belirsizlikler de var. Tabii önümüzde bir yine bir bayram var. E, belki bu bayram içinde farklı, çünkü bu kadar iddialı bir reklam yapıp sonra ikinci bayramda duraklama olmaz. Daha iddialı şeyler bekliyoruz Karpat'tan diye düşünüyorum. E, bunun yanında e, bayram sonrası da tabii bir e, Ciddi bir yoğun süreç başlayacağız normalleşme adına. Çünkü okullar devreye girecek, e, birçok yaz tatiline gitmiş veya kendini tatilde bırakanlar işe başlayacak. Yani yoğun bir dönem başlıyor. O dönem için herhangi bir hazırlık veya e, herhangi bir çalışmanız olacak mı önümüzdeki dönem için?
Ee, şöyle, biz e, zaten çok yakın zamanda e, önümüzdeki günlerde de bir kısmını göreceğiniz e, bazı ürünler e, çıkartıyoruz. E, ve bu ürünleri Serie Speciale e, adı altında Pastavilla markasıyla e, piyasaya sunacağız. E, ve bu ürünlerin de tek tek iletişim kampanyaları ve stratejileri üzerinde e, Karpat Ajans'la birlikte çalışıyoruz. Yani e, iletişim tarafında yeni ürünlerimize yoğunluk vereceğimizi söyleyebiliriz. Ve sizin de söylediğiniz gibi Eylül ayı, yani böyle okulların yeniden açıldığı ve normalleşmenin daha da normalleşeceği zamanlarda e, çok yoğun iletişimler yapılıyor. Biz de oradaki dinamikliği yakalamayı hedefliyoruz. Yani e, ve tabii sadece Eylül ayında değil, bunun devamında da tüm iletişim platformlarını dengeli bir şekilde kullanarak e, tüketicilerimizle aramızdaki diyaloğun e, kesintiye uğramasına e, müsaade etmeyeceğiz diyebilirim.
E, e, burada e, çıkaracağımız yeni ürünler dediniz. Bu biraz süreçle de ilgili ürünler mi? Yani ne bileyim daha hijyen, daha pratik tarz bir ürünler mi olacak? Yani e, daha kolay kullanımlı, e, daha böyle el değmeden tarzı ürünler mi olacak acaba çıkaracağınız ürünler?
Şöyle, zaten e, makarna buğdaydan e, yapılıyor ve buğday makineye girdikten sonra paketlenmiş makarna olarak diğer taraftan çıkıyor. Zaten makarna genel olarak e, çok hijyenik ve hiç el değmeden üretilen bir ürün. Ancak e, son zamanlarda bahsettiğimiz gibi sağlık trendleri oldukça arttı. Bizim de ilk piyasaya sürdüğümüz ve önümüzdeki günlerde raflarda göreceğiniz e, çok özel bir ürünümüz var. Bu ürün veggie pasta. E, yani bu ürün sadece bezelye kullanılarak üretiliyor. Ancak yediğiniz zaman tadında bezelye tadı yok. Bu ürün dünyada e, yani aslında bu bizim buluşumuz diyebilirim. Çünkü biz Amerika'daki laboratuvarlarımızda bu ürün üzerine e, üç senedir e, çalışıyorduk ve e, zamanlaması olarak çok iyi bir zamana denk geldi. Yani tam e, daha çok gıdada da sağlık konuşulan zamanlara denk geldiği için de e, aslında güzel bir tesadüf oldu. Diğer ürünlerimiz de aynı şekilde e, daha protein oranı yüksek makarnalar üretmeyi planlıyoruz önümüzdeki dönemlerde. Zaten bu yani serimiz asla kesilmeyecek.
E, çok iyi.
Şimdi biz bu Serie Speciale e, serisini çıkardık ve sürekli olarak buraya yeni ürünler eklemeye devam edeceğiz.
Anladım. Ee, peki e, Karpat'cığım sen de e, nasıl gidiyor bu süreç? Tabii ajanslar da e, bir yerde diğer firmalar gibi, gerçi biz sosyal e, yakınlaşma ve e, göz teması, dokunma her şeye e, alışkın e, bir sektörüz ama bu süreç tabii biraz bizi de zorluyor. E, ne düşünüyorsun, nasıl görüyorsun e, ilerisini en azından iletişim için ve e, son iki üç dakikaya da giriyoruz. İstersen e, yeni e, bayram çalışması için belki e, tüyo verir misin diye onu sorayım bari.
Şimdi e, tabii bütün dünyanın ilk kez yaşadığı böyle e, çok büyük çaplı bir e, sağlık krizi diyeyim. E, tabii hepimiz için yeni bir deneyim. Biz hemen e, salgının başında bir özel ekip oluşturduk. Ajansımızın en deneyimli yeteneklerini ve dijital yeteneklerini bir araya getirdik bu ekipte. Ee, evden çalışmaya başlamamızla beraber bu ekibi de aktif ettik. İsmini de Corona SWAT Team koyduk. Yani K SWAT dediğimiz bir var.
<laughs> Çok iyi.
Ve bu ekip hemen kolları sıvadı. Ee, önemli bir deneyimi dijitalle birleştirdik. Böyle bir çalışma biçimiyle müşterilerimize hizmet vermeye devam ettik. Çünkü birçok marka bu dönemde ne yapacağını tabii bilemiyordu ve dijital aslında e, açılan e, alandı önümüzde.
Doğru.
E, çünkü dijital kullanım çok artmıştı. Tüketiciler gerçekten her şeyi artık internetten takip eder hale gelmişti. Dışarıda çıkamadığımız için e, orada bir yüklenme vardı ve biz orada markalarımızın mesajlarını iletebileceğimizi düşündük. Böyle bir yapılanma oluşturduk. E, ve o zamandan beri bu e, sistemle devam ediyoruz. E, tabii bir yandan da önemli toplantılar için bu dönemde bir araya geliyoruz ama evden çalışma sistemini kullanıyoruz. Belli yönetici arkadaşlarımızla birlikte toplantılara katılıyoruz. Bunları yapıyoruz. Ekibimizin büyük bir kısmı evden devam ediyor. Şimdi önümüzdeki dönemle ilgili e, gözlemliyoruz hem Türkiye'yi hem dünyayı ve kendi sektörümüzü tabii ki en başta ve onlara göre kendimiz de bir, bir plan e, oluşturuyoruz önümüzdeki döneme dair. Ama sizin de söylediğiniz gibi yani şey çok önemli. Biz de bir araya gelebilmek ve o e, göz göze bakabilmenin yarattığı sihri kullanmak çok mühim. E, bunu e, önümüzdeki dönemde daha çok yaşamak için belli adımlar atıyoruz ve çalışma ortamımızla ilgili önlemleri de e, uyguluyoruz. Dolayısıyla umuyoruz ki bu dönemler çabucak geçecek ama o zaman da mümkün olduğu kadar verimli geçirmek için elimizden geleni yapacağız. E, ipucuna gelince, şimdi, şimdi tabii ipucu vermek e, sürprizi kaçırmak olmasın ama yine e, biz tabii burada aslında aynı e, yönde gitmeyi e, düşünüyoruz.
Evet.
Yani brand purpose üzerinden gideceğiz ve markamızın aslında dünyaya olan, çevremize olan, hayatımıza olan etkisi üstünden e, belli e, iletişimler yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki bu önümüzdeki dönemde yapacağımız iletişimleri de kapsayacak. Orada da yine taze, çarpıcı ve tüketicilerin e, ve dokunduğumuz herkesin, sadece tüketicilerin değil, benimseyeceği bir iletişim yapmayı hedefliyoruz diyeyim. Bu kadar da bırakayım şimdi.
Harika. Ee, tamam. Ee, aldık. En azından iddialı bir şey geleceğini anladık. Peki e, son e, Dakikayı Dilara'yla e, tamamlayalım. E, istersen Dilara son söz sen de e, oradan bir mesaj vermek istersen markanın bundan sonraki e, gidişatıyla ilgili hem de bu süreçte yaptığınız herhangi bir e, sosyal e, yardım, markanın yapmış olduğu bir şey varsa onunla tamamlayalım programımızı.
Teşekkür ediyorum. Ee, biz e, öncelikle önümüzdeki dönemde çıkardığımız bu yeni ürünler için çok heyecanlıyız. Ee, onun dışında e, bu ürünlerin iletişim stratejileri için de çok heyecanlıyız. Heyecanlıyız. E, tabii bunların da dışında aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerimiz de var. E, bu sorumluluk projelerinden bazıları e, daha ön plana çıkmış durumda. Tabii zamanı gelince daha detaylı bilgi paylaşacağım. Ee, onun dışında şunu, şunu söylemek istiyorum. Pastavilla global bir marka ve e, biz Pastavilla olarak hem yurt içi hem de yurt dışı pazarında büyümemizi e, ve global bakış açımızı sürdürmeyi planlıyoruz.
E, çok teşekkür ediyorum e, söylediğiniz bilgiler ve yaptığınız iletişim için. E, evet sevgili izleyiciler, bugünkü konuklarım Pastavilla Genel Müdürü Dilara Arslan Ünlü ve Karpat Ajans Başkanı Karpat Polat'tı. E, yaptıkları çalışmalar için teşekkür ediyoruz. E, ellerine ve yüreklerine sağlık diyoruz. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın sevgili izleyiciler.